Merhabalar, ben DeFactoFIT karate uzmanlarından Kadir Baştürk. Bugün sizlerle karate üzerine e, kısa bir çalışmamız olacak. Bu çalışmamızda öncelikle her spor branşında olduğumuz gibi bir ısınma bölümü, ondan sonra karateye özgü teknik bir çalışma ve kapanışta bir soğuma bölümümüz olacak. E, bu şekilde dersimiz ilerleyecek. Isınma bölümümüz karate sporunu yaparken bizler için önemli. Çünkü ısınmadığımız zaman kaslarımız ilerleyen dönemde yaptığımız tekniklerde bir e, sakatlık gösterebilir. Bu yüzden ısınmalarımız her spor dalında ve karatede özellikle başlangıç kısmında bizler için çok önemli. Antrenmana özgü kısa bir ısınmam olacak. Kaslarımı esnetmek ve sakatlığı önlemek için antrenmanımın ısınma kısmıyla başlayabilirim. Şimdi olduğumuz yerde ufak tefek küçük adımlarla sıçrıyoruz. Kollarımızı biraz sirkeliyoruz. Nefes alıp vermeye dikkat edin. Tansiyonumuz yavaş yavaş yükselecek ve kan akışımız hızlanacak. Evet, sıçrıyorum. Kolları ve bacakları sirkeledim. Devam ediyorum. Şimdi durdum. İki kolumu ve iki ayağımı yanlara açarak bir kelebek hareketi yapacağım. Bunu önce yavaş gösteriyorum. Bir açtım, birleştirdim. İki kapattım, yanda birleştirdim. Başlayalım. Devam ediyorum. Yeterli. Duruyorum. Nefes alıyorum. Güç topluyorum. Şimdi aynı hareketin bir benzerini aşağı şekilde belimizi de esneterek yapacağız. Ayaklarımı omuz genişliğinde açtım. Kollarımı iki yana uzattım ve bir ayağıma kolumla uzanıp ters kolumu yukarı kaldırıp tavana doğru bakıyorum. Yavaş yavaş ısınıyorum. Vücudumuzdaki gerilmeyi hissedelim. Kaslarımızın yavaş yavaş ısındığını hissedelim.
Bıraktık. Kollarımız ve bacaklarımızı sirkeleyelim. Rahatlayalım. Şimdi boynumu ısıtacağım. Boyun bölgemizi ısıtmamız da bizim için önemli. Başımı arkadan yakalayıp ellerimle öne doğru bastırırken kafamı da arkaya doğru itekliyorum ve oradaki gerilmeyi çoğaltıyorum. Yakaladık ve bastırdık. Tam tersini ön taraftan bastırıyorum. Başımla ellerimle de geriye itmeye çalışıyorum. Sağ elimle yakaladım. Sağ elimle yana doğru boynumu esnetirken başımla da sola doğru hareket etmeye çalışıyorum. Tam tersi. Başımı ön arkaya hafifçe sallıyorum. Sağ ve sola bir daire çiziyorum. Tersten bir daire çiziyorum. Bıraktım. Sol kolumu dirsekten kilitledim. Diğer kol. Kolumu değiştirdim. Bu sefer arkaya doğru esnetiyorum. Dirsekten yakaladım. Arkaya doğru bastırıyorum. Diğer koluma geçtim. Arkaya doğru bastırıyorum. Bıraktık. Sirkeledik kolları. Rahatlattık. Evet. Şimdi omuzlarımı içeri doğru sıkıştırıp kendimi küçültüyorum ve başımı saklıyorum. Bu sayede sırt kaslarım ve omuz kaslarım içeri doğru esneme hareketini yapıyor. Bıraktım. Tam tersini yaptım. Omuzlarımı geriye doğru çekiyorum. Göğsümü dışarı çıkardım. Tekrar omuzlarımı esnetiyorum. Evet, bıraktım. Ellerim belimde. Belimle bir daire çiziyorum. Tersten bir daire çizdim.
Bıraktım. Ellerim yanlarda, iki yana doğru esniyorum. Vücudum dik, ayaklarım hareket etmeyecek. Sadece belden esniyorum. İki sağ, iki sola şeklinde. bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki. Nefes alıp vermeyi unutmayalım. Kaslarımız ısınmaya devam etsin. Evet, bıraktık. Bir ayağımızı öne aldık. Diğer ayağımızı arkaya. Şimdi ayaklarımızı ısıtıyoruz. Yandan gösterelim hareketi. Bir ayağımız önde, ayak parmak ucu karşıya bakıyor. Diğer ayağımız arkada, çapraza bakıyor ve esniyorum. Esnedim. Son noktada kalıyorum ve bekliyorum. Bu taraftan da gösterelim. Ayağımızı değiştirdik. Sağ ayağımız önde. Sol ayağımızı geriye attık. Esniyoruz. Esnedik. Son noktada kaldık ve kilitlendik. Ayağımızı değiştiriyoruz. Yine bir ayağımız önde, diğeri arkada. Fakat bu sefer ayak topuğumuz tavana bakacak. Yine esniyorum. Dizim yere yakın olacak. Dizimin en yere yakın olduğu noktada sıkışıp kalacağım. Bekliyorum. Yanma hissiyle başa çıkmaya çalışın. Kaslarımız ısınsın ve uzasın, esnesin. Bıraktık. Ayağımızı değiştirdik. Diğer ayağımız arkada, topuk yukarı bakacak şekilde açıyorum. Kilitlendim ve kaldım. İlerleyen dönemlerde atacağımız yüksek tekmeler için bu bacaklarımızın esnekliği bizim için çok önemli. Evet, bıraktım. İki bacağımı yanlara doğru açtım. Ortaya doğru ellerimle yerden destek alabilirim. Ayak parmak uçlarım karşıya bakıyor. Esniyorum. Şimdi parmak uçlarımı tavana kaldırdım. Tekrar esniyorum. Bıraktım. Topladım. Sirkeledim bacakları. Isınma kısmımız bu kadardı. Ufak bir dinlenmeden sonra karatedeki en temel tekniklerden olan boşluktaki bir yumruk çalışmamız olacak. Karasuki çalışmasını yapacağız. Karasuki çalışmamız karatede bizim en önem verdiğimiz çalışmalardan bir tanesi. Çünkü bu çalışmada tekniğin tam detaylarını işleyeceğiz. Yani teknikteki patlayıcı kuvvet, tekniğin doğruluğu, tekniğin çıkışı ve hedefe ulaşması, Vücut kullanımı, nefes kullanımı, yani kime dediğimiz Japonca'da, Türkçe'de sıkışım ve karın bölgemizden aldığımız kuvvet, yine Japonca'da hara dediğimiz bu kısmı kullanacağız. Onun için de bir hazırlık aşamamız olacak. Evet, Karasuki çalışmamıza başlayabiliriz. Başlamadan önce karatedeki en temel duruşum yoi, yani Türkçedeki rahat duruşumda başlayacağım. Ayaklarım omuz hizasında yanlara açık. Ellerimi yumruk yapıyorum. Yumruğu basitçe anlatmak gerekirse dört parmağımı kapatıyorum. Baş parmaklarımı yanlarda kilitliyorum ve yumruğumu kapatıyorum. Yumruğumu rahat duruşumda çok sıkmama gerek yok. Sadece ellerim kapalı şekilde önümde bekletiyorum. Evet, artık yoy durumunda tekliğe başlamaya hazırız. Şimdi ellerimi kemerimin üstünde, parmaklarım karşıyı gösterecek, dirseklerim arkayı gösterecek şekilde merkeze alıyorum. Merkezimiz neresi? Vücudumuzun merkezi. Kemerimizin üstünde, göğsümüzün altında bulunan diyaframımıza yakın bölge. Şu şekilde yandan gösterirsek kollarımız tam bir düz olacak. Karşıdan baktığımız zaman arkadaki dirseğimiz yanlara açık olmayacak, gözükmeyecek. Sadece bu parmaklar gözükecek. Yandan baktığımızda da dirsek eklemi yere paralel bir şekilde düz duracak. Evet. Pozisyonum bu. Şimdi Karasuki çalışmasında Junzuki dediğimiz düz yumruk vuruşunu yapacağız. Vuruşumuz merkezden rakibin göğüs bölgesine dönerek çıkacak ve son noktada kilitlenip kalacak. Yavaş gösteriyorum tekrar. Vücuduma sürterek yumruğum çıktı. Diğer kolum yerine geldi, hazırlandı ve son noktada kaldım. Çevirerek geldim. Diğer kolumu çektim, arkaya aldım ve son noktada kaldım. Tekrar yapıyorum yavaş. Çevirdim ve kaldım. Buradaki önemli detaylardan birisi kolun vücuda yakın ve sürterek gitmesi. Kolumuzu dışarıdan açarsak hem yaptığımız teknik zayıflayacaktır, hedefe ulaşmayacaktır. Hem de biz gereken kuvveti üretirken çok zorluk çekeceğiz ve son noktada sıkışmamızın sebebi bütün kuvveti yol boyunca uygulayamam. Bu benim hem kaslarımı yoracaktır hem de hareketimdeki hızı kesecektir. Şimdi tekrar ellerimi merkeze aldım. Yavaş yavaş hızlanıyorum. Bir kolumla, herhangi bir kolumla başlayabilirim. Öne doğru vurdum. Vurduğum noktada kaldım.
Diğer kol. Sıkışmayı sağlıyorum ve son noktada kilitleniyorum. Yumruğum benim göğüs hizamda, yani rakibimin tam göğsünün merkezinde, ortada olacak. Yanda değil, sağda değil, yukarıda değil. Tam ortada göğüse bakacak. Tekrar yaptım. Tekrar, tekrar, tekrar. Şimdi yavaş olarak tekrar gösteriyorum. Yumruğum çıktığı zaman bütün eklemlerimi, omuzumu ve belimi yumruğa ekleyerek bir ivme kazanıyorum. Belimden çıktım, ivmemi aldım ve son noktada kilitlendim. Çıktım, omuzumdan ve belimden destek aldım. Son noktada kilitlendim ve kuvveti son noktada maksimal haline ulaştırdım. Tekrar yapalım. Bıraktık. Dinleniyoruz. Kollarımızı sirkeliyoruz. Şimdi bu tekniğimize bir de sıkışım, yani kime hara karın tekniğini ekleyeceğiz. Olduğum yerdeyim. Yine ellerimi merkeze aldım. Yumruğumu getiriyorum. Yumruğumu bitirdiğim noktada nefesimi de vererek karnımla sıkışıyor ve buradaki kuvveti de yumruğun üzerine ekliyorum. Yani şu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, ne yaptık şimdi? Gerek karnımızı, sırt kaslarımızı, omuz kaslarımızı ve bel kaslarımızı yumruğumuza ekleyerek maksimum kuvveti son noktada uyguladık. Şimdi buna bir ayak duruşu ekleyerek tekniğimizi mükemmelleştireceğiz. Ayak duruşumuz e, Shikodachi dediğimiz vücut merkezinin, ağırlık merkezinin ortada olduğu, iki ayağımın eşit şekilde yanlara açık olduğu, ayak parmak uçlarımın çaprazlara baktığı bir duruş. Vücuttaki ağırlık durumu iki ayakta eşit, yüzde elli, yüzde elli. Bu noktada Shikodachi duruşumu yapıyorum ve dizlerim baktığım zaman yukarıdan parmak uçlarımı görmeyecek kadar kırık bir şekilde olacak. Evet, bu benim Shikodachi duruşum ve merkezdeyim. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Merkezdeyim, yoy duruşundayım. Sol ayağımı yana atarak bir Shikodachi duruşuna geçiyorum. İki, hemen peşine yumruğumu ekleyip sıkışıp son noktada kalıyorum. Tekrar yavaş gösteriyorum. Sol ayağımı yana attım. Dachi yani ayak duruşuma geçtim. Sol elimi öne getirdim ve son noktada kilitledim. Yavaş yavaş hızlanıyoruz.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yoy. Rahat duruşundayım. Dinleniyorum. Güç topluyorum. Şimdi diğer kolumuza da on tekrar yapacağız. Bu sefer sağ ayağımı yana atıp sağ kolumla atağımı yapıyorum. Yavaş gösteriyorum. Sağ ayağımı attım. Daçime geçtim. Oturdum. Ve yumruğumu attım. Sıkıştım. on tekrar da bunu yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet. Dinleniyorum. Bugünkü teknik çalışmamız kısa bir teknik çalışmaydı. Bu teknik çalışmasında nefesimizi ve belimizi çok iyi kullanmamız gerekiyor. Çünkü ilerleyen dönemde tüm tekniklerimizde doğru kuvveti uygulayabilmemiz için bizlerin bu kazanımları vücutlarımıza edindirmemiz gerekiyor. Yani nefes, belden aldığımız kuvvet, sıkışım ve son noktada uyguladığım maksimal yani patlayıcı kuvvet. Aynı zamanda bu antrenmanı yaparken ne yapıyorum? Bir daçi çalışmasıyla bacaklarımı çalıştırıyorum ve sürekli hareket ettiğim için sanki bir squat yaparmış gibi aynı zamanda kaslarımı da çalıştırıyorum. O yüzden tüm sporcular için çok etkili, çok yararlı ve en temelde yapılması gereken hareketlerden bir tanesi olan karasuki çalışmasıdır. Dediğimiz gibi bu teknik ne kadar çok tekrar edilirse o kadar diğer tekniklerimizin gelişmesini sağlayacaktır. Çünkü bir temeli düşünelim, bir inşaat yaptığımızı düşünelim. Yani yapı taşındaki temel kuvvetsiz olursa yükselen katlarda, ilerleyen tekniklerde bizim temelimiz sağlam olmadığı için ilerleyen teknikleri yapmakta zorlanacağız. Bunun zorlamaması için ne yapmamız gerekiyor? Bol bol bu hareketleri önce yavaş, sonra kuvvetleri arttırarak çok fazla tekrar etmemiz gerekiyor. Ne kadar çok fazla tekrar edersek bizim için o kadar iyi. Dediğim gibi teknik temeline oturduğu zaman bu sıkışım ve patlayıcı kuvvet her teknikte geçerli olacak. Bu bir blok tekniği olabilir. Gedan barai. Bu bir yumruk tekniği olabilir ön adımla.
Yana doğru bir teknik olabilir. Ama tekniğin temeli hiçbir zaman değişmez. Patlayıcı kuvvet ve sıkışım hiç değişmez. O yüzden bu çalışmamıza çok önem verip dikkat etmeyi, dikkat etmeye özen gösteriyoruz. Ee, şimdi bir de bu çalışma bittikten sonra ufak bir soğuma bölümüm olacak. Soğuma bölümüm çok kısa. Olduğum yerde. E, çünkü soğumayı neden yapmalıyım? Şimdi biz fiziksel bir aktiviteyle kaslarımızı çalıştırdık. Şimdi bu çalıştığımız kaslar ne olacak? Bir soğuma aşaması görecek. Soğuma aşamasını görmezse kaslarımda biriken laktik asit ilerleyen dönemde bana kas ağrıları, hamlık ağrıları ve gerek eklem, eklem ağrıları olarak e, geri dönecektir. Bunu istemediğimiz için her antrenmanımızın sonunda bizlerin bu soğuma kısmını eksiksiz olarak yapmamız gerekiyor. Yoksa sakatlıklar ve kas ağrıları bizi ilerleyen dönemde spordan soğutacaktır. Dizlerimin üstüne oturdum. Öne doğru uzanıyorum. Ayak parmak uçlarımı uzattım arkaya doğru ve kollarımla yukarı doğru kendimi kaldırıp sıkışıyorum ve tavana bakıyorum. Bu noktada kilitleneceğim. Az önce çalıştırdığım tüm kaslarım şu anda geriliyor ve soğuyor. Bekliyorum. Vücudunuzdaki gerilmeyi hissedin. Vücudumuzda ufak gerilme olabilir, ağrı olabilir ama acı olmaması gerekiyor. Acı olursa harekete son vermeniz gerekir. Ağrı normaldir ama acı olmaması gerekiyor. İyice geriyorum. Evet, kaslarım soğudu. Biraz daha bekleyelim. Bugünkü antrenmanımız kısa bir antrenmandı. Antrenmanımızı bu noktada sonlandırıyoruz. DeFactoFIT ailesine tekrardan katıldığınız için, bizleri izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyor ve başarılı bir şekilde sağlıklı, mutlu ve huzurlu çalışmalarınızı yapmanızı temenni ediyoruz. İyi günler.